Evet arkadaşlar, yeni videodayız. Bugün Bus Simulator Evo oynayacağız. Şimdi başlayalım şu kariyerden. Arkadaşlar tek bu otobüsüm var. O yüzden Buenos Aires'ten bence başlamayalım arkadaşlar. Nereden başlayalım? Texas. Tamam, böyle gidelim, en son Buenos Aires olsun. Bence öyle gidelim. Ya da şuradan başlayalım. Neyse, Texas'tan başlayacağız. Burası çok kısaymış. Yine de bunu seçelim. Arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Kameramızı da hazırladık. Of, çok hızlıydı. Şey yaya geçti. Hadi geç bakalım. Buradan da puan alıyoruz. Çok iyi. Arkadaşlar bu oyunda sağa sola bakma da var. Eyvah. Yanlış yaptım. Allah, birisi çarptı. Taksi çarptı. Taksi özür dileriz. Taksi bey. Geç. Taksi bey bizi görmedi. Sadece bir kişi var. Yolcu bunu da kabul etmiyorsa yani. Şimdi kamerayı yapalım. Harita niye böyle gösterdi? He, demek ki orada e, kapatmayı unuttuk. Kapa kapıyı kapatmayı unutunca öyle yapıyor demek. Şimdi bir dönme işareti. Bir de etrafa bakalım. Ama yaya geçmeyecek.
Of, çok iyi. Tam yıldız gidiyoruz. Çok kişi bilmiyor ama nedense. Chester Avenue'ya. Ha, kazandık. Tam yıldız. Çok iyi para kazanacağız. İşletme lideri niye bu kadar az veriyor? Sonraki roda. Ya. Arkadaşlar bu ne ya? Bu okey reklamlarından bıktım artık ya. Okey ne ya? Her zaman bunun reklamı çıkıyor ya. Her zaman. İnşallah videomun görüntüsüne bu çıkmaz. Arkadaşlar bazı videolarımın görüntüsünde reklam çıkıyor. Derdimen'de falan e, Minecraft'ta ah akşam olmuş. Öyle olmuştu arkadaşlar. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Akşam sürüşü yapalım hadi bakalım. Akşam sürüşü. Herkes evinde. Bu adam da çok geç işten geliyor galiba. Şu an onu bırakacağım. Yaya yokmuş, tamam. Geldiğim gibi otobüs durağı geldi. Tamam. Akşam akşam bunlar nereye gidecek? Birisinin sırt çantası var. Aa, Kaliforniya'mış burası. Greyhound'a gideceğiz. Diğer durak Greyhound.
Bir de döneceğiz. Tamam. Çok güzel. Işık lambalarında iyiyim ben. Şimdi dümdüz gidelim. Birisi yoktur. Yok, tamam. Yavaşladık. Döndük. Hoş geldiniz. Aa, otobüsün lambaları da var. Çok iyi. Kapılar kapandı. Yaya geçiyor. Geç bakalım. Yaya da geçti. Şimdi bize bundan da ödül verecek. Bak, bakabiliyoruz arkadaşlar. Bir de söylediğim gibi o çok güzel. Bunda da bakayım. Araba gelebilir. Burası karavan yeri ya. Neyse. Vay. Uçan balon da varmış burada. Demek ki yolcuların bu, buraya gelecek. Demek ki bu yüzden gelmişler. Karavan var bir sürü. Karavan alanına otobüs çok iyi. İyi akşamlar. Hadi görüşürüz. Nereye gidiyoruz? Bakersfield'a gidiyoruz. üç yıldız. İşletme lideri hep kötü veriyor nedense. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like, abone e, atmayı unutmayın. E, görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.